Hayatın akışı içinde bazen öyle anlar gelir ki, bir musibet, bir hastalık, bir kayıp ya da beklenmedik bir sıkıntı bizi sarsar. İçimizde bir ağırlık çöker. O anda ne kadar sabırlı olursak olalım zihnimiz hep aynı soruya takılır. Neden bu başıma geldi? Bediüzzaman Said Nursî ikinci lemada bu hale çok hikmetli bir şekilde ışık tutuyor.
Maddi musibetleri büyük gördükçe büyür, küçük gördükçe küçülür. Mesela gecelerde insanın gözüne bir hayal ilişir. Ona ehemmiyet verdikçe şişer, ehemmiyet verilmezse kaybolur.
Ne kadar doğru değil mi? Bir korkuyu, bir üzüntüyü büyüttükçe büyür. Zihnimizde döndürdükçe daha da gerçek, daha da ağır bir hal alır. Tıpkı karanlıkta bir gölgenin büyüyüp devleşmesi gibi. Bediüzzaman devam ediyor.
Hücum eden arılara iliştikçe fazla tehacüm göstermeleri, lakayt kaldıkça dağılmaları gibi maddi musibetlere de büyük nazarıyla ehemmiyetle baktıkça büyür.
Ne güzel bir benzetme. Arılar misali, musibetlere iliştikçe, onları konuştukça, onlara dertlendikçe onlar da üzerimize hücum ediyor. Ama tevekkül ve sükunetle, yani Rabbim bilir diyerek baktığımızda tıpkı dağılan arılar gibi o sıkıntılar da hafifliyor, uzaklaşıyor. Bediüzzaman burada çok önemli bir noktaya dikkat çekiyor.
Merak vasıtasıyla o musibet cesetten geçerek kalpte de kökleşir. Bir manevi musibeti dahi netice verir.
Yani bir hastalık sadece bedende kalmaz. Eğer fazla merak edersek, niye ben dersek, o zaman kalbe de işler. Sadece bedensel bir hastalık olmaktan çıkar, manevi bir yaraya dönüşür. Oysa tevekkül ve rıza ile bakmak kalbi korur. Ve sonunda şöyle der Bediüzzaman.
Ne vakit o merakı kazaya rıza ve tevekkül vasıtasıyla izale etse, bir ağacın kökü kesilmesi gibi maddi musibet hafifleşe hafifleşe kökü kesilmiş ağaç gibi kurur gider.
İşte burada büyük bir sır var. Musibetin kökü meraktır. Onu sulayan şey ehemmiyet vermektir. Ama kökünü kesen şey ise rıza ve tevekküldür. Yani ne kadar sabredip Allah'a tevekkül edersek, musibet o kadar küçülür. Kökü kuruyan bir ağaç gibi zayıflar, sonunda da yok olur. Belki de bu yüzden Bediüzzaman hastalık ve musibetleri menfi ibadet olarak görür. Çünkü insan sabırla, tevekkülle o hale baktığında o dert aslında bir dua haline gelir. Bir temizlik, bir terakki, bir rahmet vesilesi olur. O halde bir sıkıntı geldiğinde hemen büyütmeyelim. Onu musibet olarak değil, manevi bir mesaj olarak görelim. Rabbimizin bizimle konuşma şekli olarak görelim. Ve unutmayalım, musibet bakışımız kadar büyür. Rızamız ve teslimiyetimiz kadar küçülür.
Sevgili dostlar, eğer bu sohbet kalbinize dokunduysa kanalımıza abone olarak bu nur yolculuğuna siz de katılabilirsiniz. Her bir abone iman hakikatlerinin daha çok gönle ulaşmasına vesile olur. Allah razı olsun, kalbiniz daima nurla dolsun.